Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber katil kim oynuyoruz ama bu Roblox değil. Ah ayağım. Şimdi yeniledim. Şuna giriyorum. Hadi ama şu haritaya gideceğim. Şu haritaya gidiyorum. 10 kişi olacak diye biliyorum. Hadi ama. Ne? Alo, kimse var mı orada? Alo. Ha, tamam. Arkadaşlar işte. Of. Bu oyunda da ben değişik duruyorum ya. Turuncu renk bir kişi de var. Şüf, pembe renk bir şey. Tam oyunda. Ayarlara bakmam gerek. Üf, katil değilik ya. O yüzden kaçayım ben. Na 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 na. Ana. Sörge ben kendimi anam. Ana. Açıcı gitti, o katil miydi ya? Hadi katil çık. Evet. Öf, oyunu kazandık arkadaşlar. Katil çıktı sanırım. Ben yeni oyunda. Oy. Bakalım. Şimdi bunların haritasına girdim bakayım. Arkadaşlar. Bakayım bunda Victor olacak mı ya da katil olacağım. Yeter ama. Turuncu renkte biri yok. Çok şanslıyım. Turuncu renki. Ya. Ya. Ben de yanındaki petli olan ya. 3, 2, 1. Tı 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 tı. Boom. Bu, bu, bu. Hadi. Siz de giren anam. Ben mi tıkladım?
Ben tıklamışım. Ben ne? Hadi ben sonuncuydum ya ben. Kafam karıştı. Arkadaşlar. Bugün katili bulacağız. Bulamazsak diye hepimiz öleceğiz. O yüzden katili bulalım. Katil kimse el kaldırsın. Bence you olan. Bak şu var ya. Nef. At. Oyundan çıktı. Bak ba papi funny. Funny. Oh. Ben gittim sandım. <laughs> Yes. Of. 9 saniye. Aa. Ne göründü? Arkadaşlar, aa ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Arkadaşlar. Ne oluyor? Benim ekran burada kaldı. Bana. Neyse şarkı videosuna.